Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blox Fruits'e baştan başlayacağız. Daha önce hiç Blox Fruits çekmemiştim ama arkadaşlar ileride yan hesabımdan, ana hesabımdan Blox Fruits videoları gelecek ama neyse, videoya geçelim. Baştan başlıyoruz arkadaşlar bugün Blox Fruits'e. Şimdi ilk başta bir görev alalım. Hemen alalım. Evet arkadaşlar, başladı videomuz tekrar. Neyse, hemen haydutları kesmeye başlayalım. Başlıyoruz. Şunları vuralım arkadaşlar. Direkt vur kaç yapacağım. Arkadaşlar hepsini bir ara toplayıp arkadaşlar öldüreceğim. Başlayalım. Şunları, şuradakileri de öldürelim. Arkadaşlar ilk başta bunları kesip görevleri bitireceğim. Ondan sonra kılıç alıp diğer adalara geçeceğim. Arkadaşlar oradan Goril Kralı keseceğiz ya da 15 level olduğumuz zaman bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. İlk bölümlük bu kadar olacak yani. Şu pointleri ben biriktireceğim arkadaşlar. Her ada biriktireceğim böyle ada atlayana kadar. Neyse şimdi tekrar yani görev alalım. Şuradan haydutlardan arkadaşlar ben katana alıp geliyorum arkadaşlar, bir tane şuradan. Ha, katanamızı alalım. Sword Dealer'dan katana. Kutlas da var ama bir para lan. Abi bir parayla yetmiyor var ya. Arkadaşlar 1000 para istiyormuş katana. Bir parayla yetmiyor. Yani gerçekten böyle bir şans olamaz. Neyse. Devam edelim. Evet.
Evet arkadaşlar. Banditleri keselim hemen, yani haydutları. Arkadaşlar şimdi biz bunları öldürelim hemen. Arkadaşlar bu oyun ilk başta başladığınızda size level atlamanız kolay olacak ama arkadaşlar 100 leveli geçtiği zaman level atlamak çok zorlaşıyor ve oyun da çok zorlaşıyor. Yani bayağı oynamanız gerekiyor. Yaz tatilinde her gün video gelecek arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Yani eğer arkadaşlar yaz tatiline kadar 200 ya da 100 abone olursak yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Neyse şunu alalım. Lan ben görev almadım, doğru ya. Görev alıp geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar görev aldık. Ama balık almışım. Yani yürümeye almışım. Neyse. Şuradan şu banditi alalım. Şunu alalım. Şunu da son olarak bu ve bu. Diğerlerini almayacağım çünkü zaten 5 tane olmuş. Ama burada zaten 4 tane var. Doğru, diğerlerini de almam lazım. Şunu da aldığım zaman bitiyor. Galiba. Ama bunlar niye kaçıyor anlamadım. Kardeşim niye kaçıyorsunuz? Size vuruyorum işte, kaçmayın. Şurada olay yapıyoruz yani abi, kaçmayın banditler. Hepsini aldım. Zaten direkt güzel. 9 level olduk. Son bir level kaldı arkadaşlar. Bir tane daha görev aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan tekrar 5 tane bandit kestiğimiz zaman öbür adaya açılabileceğiz. Yani jungle, yağmur ormanına açılabileceğiz. Hemen şunları da keselim. Ben arkadaşlar jungle'da geliyorum şimdi. Bakalım saat kaçmış? 22'yi 5 geçiyor. O zaman ben durdurup geliyorum videoyu. Yani jungle'a ışınlanıyoruz. Pow! Ve geldik arkadaşlar.
Hemen şuradan istatistiklerimizi verelim. Meal'a vereceğim. Yani hem yumruk hem enerji. 10 tane savunmaya vereceğim. İleride meyvemiz olacağı için kalanlarını da meyve vereceğim. İleride çünkü meyve falan satın alacağız. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Bu adadaki maceramıza. 15 level demiştim arkadaşlar ama video bayağı bir uzun oldu. 6 dakika oldu arkadaşlar. O yüzden videoyu sonlandırıyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.